Evet arkadaşlar merhaba. 2 Haziran 2022 Perşembe günündeyiz. Leicester'da, İngiltere'de bugün 7 koşulu bir program var. Böyle çok da hani zevkli olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama ufak bir şablon yapmaya çalıştık. Ondan evvel size pazartesi akşamı 31 Mayıs pardon 31 Mayıs günüyle ilgili Philadelphia ile ilgili başarımızdan bahsetmek istiyorum. Premium üyelere ait olan bu yayınımızda 161 liralık geniş kuponla 2061 liralık altılıyı kazandık. Tutturduk, tüm premium üyelerimiz nasiplendi. İşin daha enteresan tarafı burada bir de misli kupon yapmıştık. Bu yapmış olduğumuz misli kupon 4 misli 26 lira 88 kuruş. Burada 6 numaraya biraz güvendik ama tabii aslında riskli bir ayaktı. Yani içinizden birçok kişi bunu kendine göre ayarlardı. Bu çok sabit bir bankoydu zaten 2 numara. Gel gelelim tabii bunu ıskaladık. Daha da kötüsü 870 lira bir yedili plase verdi. Onun 10 misli tutulması işten bile değildi. Tam bir para kaynağı oldu bu açıkçası. Evet, şimdi bugün Leicester'da elimizde ne var? Bu yayınımız tüm üyelerimize açık zaten. Evet, birinci koşu 15'te başlıyor. Apprenti koşusu. 4 yukarı yaşlı İngilizler 2300 metreye çıkacak. 2380 metreye çıkacaklar. Handikap bir koşu. Arkadaşlar burası bir numaralı Central City Bradley Furness'le bizim bankomuz. Yani üst tarafta kalıyor bu safkan. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Bu yedili plase bazında bir banko. Yoksa burada bizim Chris Howard ve Frederick Larson gibi iki tane jokey ayarında aprantimiz var. Hani burada olay eğer altılı ganyan olsaydı 3 at yazardık biz buraya. 1, 4 ve 5 derdik. Evet, 1, 4 ve 5 derdik. Ama biz burada bir numarayı muhtemelen girecektir diye düşünüyoruz. Ama tabii ki 4 ve 5 yazmak isteyenler de ya da içlerinden bir tanesini yazmak isteyenler de aslında ikisi de bunların apranti olarak jokey'le yavaş yavaş yaklaşan arkadaşlar. British arkadaşları. Evet, şimdi ikinci koşudayız. Altılı ganyan başlıyor 15.35'te. Dişiler 3 yaşlı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi burada William Buick beyefendiyi görüyoruz gördüğünüz gibi. Evet, burada yine uzun metrajlı bir koşu bizi bekliyor. Dişi 3 yaşlı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Australian Angel William Carver'la ilk atımız. 5 numaralı Nusa Dua William Buick ve 3 numaralı Echo Chamber Rob Hornby ile. Şimdi bugün Rob Hornby'den en azından bir koşu kazanacak. Yani onu söyleyebilirim.
Size. Burası 1-5-3 diyoruz. Tabi burada William Buick bana göre biraz daha böyle arka planda kaldı. 1 ve 3 biraz daha ön planda. Mümkün mertebe kısaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani kısaltmaya derken küçültmeye çalışıyoruz bu kuponları, şablonları. Çünkü biz şablon veriyoruz size. Ve katsayı da 10 oldu. Yani 10 kuruş oldu. 1000 katsayı da 100 lira demek. Evet, burası 1, 5, 3 sıralamamız bu şekilde. Şimdi 3. koşu altının ikinci ayağı handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Evet, burada çok net bir banko var. Yani otomatikman William Buick'in bindiği Simple Son Time 5 numaranın kazanacağı öngörülüyor. Ben o kadar hani ben optimistik değilim arkadaşlar. Yani burada bu günün bankosu, onu söyleyeyim size. %60-65 AGF çıkacaktır muhtemelen. Ancak burada bu ayağı tek atmayacak olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim ki 8 numaralı Mutara, Şenkeli ile 1 numaralı Big Little Fly, Safi Osborne ve 7 numaralı God Carter, Rice Clutterbuck'la burada ters bir koşu çıkartabilir bunlar. Adam Kirby'nin bindiği 2 numaralı burada Pilot Wings. Bu safkanın da yazılması lazım eğer burayı tek atmayacaksınız. Şimdilik biz burayı tek diyoruz. Ancak şöyle söyleyeyim, yani otomatik bir tek bu. Onu da söyleyeyim önce. Ancak biz burada normal şartlar altında 5, 8, 1, 7, 2 yazmayı düşünüyoruz normal şartlar altında. Bunu tabii ki bakacağız duruma göre. Bu kendi web sitemizde de yayınlıyoruz zaten en son premium kupon olarak. Evet, dördüncü koşuya geçtik şimdi 16.45'te. Handikap dişi 3 yaşlı İngilizler 1650 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar günün en zor koşularından bir tanesi bu. Yani burada birçok at maiden zaten gördüğünüz gibi. Ancak işlerinde iki tane safkan bize göre çok sıyrılmış durumda. Tabii ki 4 numaralı Yoran Mood William Buick'le, 1 numaralı Convection Rob Hornby ile, ki bize göre Rob Hornby'nin bu yarışı kazanması çok doğal olacaktır. 1 numarayı rahatlıkla alternatif bir banko olarak düşünebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, 1 ve 4 çok ön planda gözüküyor. 3 numaralı Amanzo Siren Fallon, 8 numaralı Special Times Adam Kirby, 9 numaralı Glittering Choice Nathan Cullen ve 6 numaralı Nadia Andre Atzeni ile. Şimdi burası maiden atların yarış yapmak istediği ve yarış yaptığı, bilemiyorum buradaki maksatlarının ne olduğunu bilmiyorum ama burada iki tane, üç tane safkan ancak yarışa gidecek. Onlardan da bir tanesi 1 numara, diğeri 4 numara, öteki de arkadaşlar 3 numara. Amazon Siren Fallon'un bindiği.
Yani bunların dışında burada kolay kolay yarışa gidecek düşünmüyoruz, düşünemiyoruz. Sürpriz olur ama 1 numara Convection'ı Rob Hornby ile burada Oasis Dream yavrusunun biz bugünkü bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Alternatif bankomuz dediğim gibi AGF oranlarının son değişimlerini görmemiz gerekiyor. Öyle kafadan sallayamayız şimdi. Hani biz burada müneccimlik yapmıyoruz ya da astrolog falan da değiliz hani. Şu anda size neyse onu söylüyoruz yani. Burada 1 numaralı Convection'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Alternatif bankomuz ancak 4 ve 3'te burada yarışa gidebilir. Eğer sürprize geçerse bu zaten 8, 9 ve 6 numaralı safkanlar da burada yarışa ortak olabilir. 5. koşu handikap 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar burada. Yani 4. koşu gerçekten çok zor. Onu söyleyeyim. Kolaylığı da biri banko atmak. Evet, 5. koşuda arkadaşlar bu kısa mesafeli koşuda normalde 4 atımız var ama burada şöyle kısalttık biz. 2 artı 2 şeklinde bu vereceğimiz ilk iki atı mutlaka yazın. 2 numaralı Mohi, Adam Kirby ile ve 8 numaralı Devaste Ray Dawson'la. Burada mutlaka arkadaşlar bu yazılmalı bu ikisi. Tabii ki 3 numaralı Dubai Jewel Andre Atzeni ile epeydir bu safkan işte epeydir dediğim işte 3 yarışı kazanamıyor. Burada şu Muhammed Obay'ın atı. Ve 6 numaralı Kit Gabriel William Buick'le burada bir şekilde ters bir koşu çıkartabilir. Bakın mesela William Buick bu yarışta kazanmak isteyecektir. 8000 sterlinlik bir yarış bu onlar için. Günün en fazla ikramiye veren yarışı. Burada da 6 numarayı cesaretli olabilirsek eğer bir alternatif banko haline getirebiliriz. Çünkü gerçekten yukarıdaki safkanlara baktığınız zaman bu Kodiak yavrusu bunların çok üstünde kalıyor. Burada Alan Murphy antrenör. Üzerinde William Buick var. Yani bütün oklar 6'yı gösteriyor normal şartlar altında. Fakat AGF'si 7-8 falan çıkacaktır bunun diye düşünüyorum. AGF'si derken Ganyan'ı 7-8 çıkacaktır diye düşünüyoruz. Evet, burasını 2 ve 8 ön planda, 3 ve 6 arka planda, 4 at olarak sizlere tavsiye ediyoruz. Evet, diyeceksiniz ki 7 ve 9 Rob Horn deyip deyip durdun. Arkadaşlar burada biraz bu grubun altında kalıyor bunlar. Hani biz yazmadık. Dileyenler ekürleri düşünebilirler. 6. koşu 17.55'te şartlı 3 yaşlı İngilizler 2380 metre çıkacaklar. Evet, günün zor koşularından bir tanesi de burada ama biz bunu yine kolaylaştırmak istiyoruz arkadaşlar bu yarışı. Bu yarışta bizim ilk vereceğimiz size yani alternatif banko değil ama kesinlikle düşünülebilir. 4 numaralı Neandra Andrea Atzeni ile 146 gün aradan sonra tekrar çıktığı bu yarışı kazanacak güçlü arkadaşlar. Alex Balding burada antrenör. Ve yine 3 numaralı Wonderful Thing Alistair Rawlinson'la Michael Appleby.
7 numaralı Glorious Romance Benedict Sayet ve 1 numaralı Benny Nahar Road William Buick. Evet, 4-3-7-1 arkadaşlar. 4-3-7-1 burada yazılması gereken safkanlar. Evet, 7. koşudayız şimdi. 18.25'te handikap 4 yukarı İngilizler 1650 metreye çıkacaklar. Bu da King Power Racing Corporation firmasının 4 tane atı tabii ki gördüğünüz gibi bir şekilde eküri olarak katılıyor. Yani 8 atın 4'ü var. Normalde 5 at gibi oluyor burası. Şimdi arkadaşlar burada normal şartlar altında tabii ki Kevin Schumacher'ı biz baz alırız. Burada Longley ile 5 numara. Alternatif bankomuz bizim. Yani dileyenler bu ekürleri bu 5'i baz alarak hani onu söyleyeyim size. Kevin Schumacher çok formda çünkü. Burada bu King Power Racing'in bir şekilde yüzünün akı olacaktır diye düşünüyorum. Diğerlerinin gelme ihtimalini pek görmüyorum arkadaşlar. Yani söyleyeyim. Tabii ki belki burada Rob Hornby, hani bunun da hakkını yemeyelim şimdi 8 numarayı. 8 ve 5, 5 ve 8 diyelim. Tabii bu da en düşük handikap puanı var burada. Ha, bunların dışında tabii ki 2 numaralı Koase Şanlevi ile ve 7 numaralı Mr. Trick William Buick ile de Godolphin ekürlerinin, özür dilerim, Ian Williams Racing'in atı. Godolphin'in Louis Stewart's Lost in Time arkadaşlar 213 gün sonra tamamıyla atı bu hava aldırmaya çıkarttılar diye düşünüyoruz. Üzerine de Louis Stewart biniyor. Biz bir yer vermedik bu ata. Dileyenler verebilir. Dediğim gibi burada çok şanslı olan 5 ve 8'i baz alarak düşündüğümüz zaman ekürler küçük kuponlarda bank olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama rakipleri 2 ve 7 kesinlikle düşünülmeli eğer at yazarsanız buraya. Evet, Leicester'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Arkadaşlar iyi bir Perşembe günü yarış günü geçirmenizi diliyoruz yabancı yarışlarda. Bizimle beraber kalmaya devam edin. Yarışları beraber, tahminlerimizi beraber arkadaşlar değerlendirelim. Siz kendi şablonunuzu yapıp en doğru ikramiyeleri en güzel şekilde kazanacağınızdan eminiz. Evet, her şey gönlünüze göre olsun. Herkese bol şans, hoşça kalın.